Ekonomi haberlerini açtığınızda sürekli karşınıza çıkar. G S Y H arttı, G S M H düştü. Peki bu iki çok benzer görünen terim arasındaki fark aslında ne? Gelin bugün bu konuyu en basit haliyle bir netliğe kavuşturalım. Hadi gelin, konunun tam kalbine inen basit bir soruyla başlayalım. Türkiye'de üretim yapan bir Alman fabrikası. Bu fabrikanın yarattığı değer hangi ülkenin zenginliği sayılmalı? İşte bu tek soru ekonomistlerin neden iki farklı ölçüme ihtiyaç duyduğunu anlamamızı sağlayacak. Peki, bu bulmacayı çözmek için ilk ipucumuza, yani ekonomiyi ölçmenin o klasik yöntemine bir bakalım, Gayri Safi Milli Hasıla ya da kısaca G S M H. Şimdi bu tanım kulağa biraz karmaşık, böyle ders kitabı gibi gelebilir ama merak etmeyin, tüm olayın kilidini açan tek bir kelime var, vatandaşlar. İşte bütün mesele bu son maddede gizli. G S M için önemli olan şey, üretimin nerede yapıldığı değil, kimin yaptığı. Yani pasaport kimin adına kayıtlı ona bakar. Kısacası G S M haritayı değil, pasaportu takip eder. Yani özetle eğer bir şirket veya vatandaş bizim ise dünyanın öbür ucunda üretim yapsa bile kazandığı para gelip bizim G S M H'ımıza yazılıyor. Fakat dünya değiştikçe, yani sınırlar biraz daha anlamsızlaşınca sadece pasaporta bakmak yeterli olmamaya başladı. İşte bu noktada daha popüler olan ikinci bir ölçüm devreye giriyor. Gayri safi yurt içi hasıla, yani G S Y İ H. Gelin bakalım bu resme nasıl farklı bir açıdan bakmamızı sağlıyor. Ve yine bu uzun tanımın içinde her şeyi açıklayan sihirli bir kelime var. Bu sefer odaklanmamız gereken kelime sınırlar. İşte bakın, işin rengi burada tamamen değişiyor. G S Y H'nin kimin ürettiğiyle, yani pasaportla falan hiç işi olmaz. Onun tek bir derdi var, bu üretim benim sınırlarım içinde mi yapıldı? Cevap evetse bitti, kendi hanesine yazar. Bu örnek aradaki farkı şahane bir şekilde özetliyor aslında. Fabrika bir Alman şirketine ait olabilir ama o fabrika Aksaray'da, yani Türkiye topraklarında. O yüzden de ürettiği kamyonlar Türkiye'nin G S Y H'sını büyütüyor. Evet, şimdi elimizde iki tane kilit kavram var. Vatandaşlık ve sınırlar. Artık en başta sorduğumuz o bulmacaya geri dönüp cevabı rahatlıkla verebiliriz. Hani o Türkiye'deki Alman fabrikası vardı ya, işte onun yarattığı değer aynı anda iki farklı yere yazılıyor. Şirket Alman olduğu için Almanya'nın G S M H'sine, fabrika Türkiye'de olduğu için de Türkiye'nin G S Y H'sına. Gördünüz mü? Herkes kendi kuralına göre payını alıyor. Peki bu ikisi arasındaki ilişki ne? İşte onu da net dış alem faktör gelirleri dediğimiz bir kalemle anlıyoruz. Kulağa karışık geldiğinin farkındayım ama aslında çok basit. Bizimkilerin yurt dışında kazandığı paradan yabancıların bizim ülkemizde kazandığı parayı çıkarıyoruz. İşte aradaki fark bu.
İşte bu basit tablo bir ekonominin hikayesini anlatır adeta. Mesela bizim vatandaşlarımız yurt dışında ülkedeki yabancılardan daha çok para kazanıyorsa o zaman G S H, G S İ H'tan büyük çıkar. Ama tam tersi olursa, yani ülkedeki yabancılar daha çok kazanıyorsa o zaman da G S İ H daha büyük olur. Türkiye'de iki bin on sonrası durum genelde bu yönde. Bunun anlamı ne peki? Ülke içindeki yabancı yatırımların ve üretimin arttığını gösteriyor. Bu bir yandan yerel istihdam için iyi bir şeyken, bir yandan da o üretilen karın bir kısmının ülke dışına gittiği anlamına geliyor. Peki madem elimizde iki tane ölçüm var, neden ekonomi haberlerinde, analizlerde hep ama hep G S Y Y'yi duyuyoruz? Neden o kral ilan edildi? Cevap aslında çok basit. Çünkü G S Y H, o ülkede yaşayan bir insan için sokaktaki ekonomiyi, yani hissedilen gerçekliği daha iyi yansıtıyor. İşte G S Y Y'yi bu kadar önemli kılan şey tam olarak bu döngü. O yabancı fabrika belki kendi ülkesinin milli gelirine bir katkı yapıyor, evet. Ama yarattığı istihdam, ödediği maaşlar, devlete verdiği vergi, bunların hepsi doğrudan o yerel ekonomiyi canlandırıyor. Etkisi anında ve orada hissediliyor. Düşünsenize, Çin'de üretim yapan bir Amerikan şirketi kağıt üzerinde Amerika'nın G S M H'sını güçlendirir. Ama o fabrikanın yarattığı binlerce iş, canlandırdığı yerel piyasa, bütün bu somut faydayı kim görüyor? Çin. İşte G S Y H tam da bu elle tutulur gözle görülür etkiyi ölçüyor. Kısacası olayı şöyle özetleyebiliriz. G S İ H, bir mekanın yani o coğrafi bölgenin ekonomik performansıdır. G S M H ise oyuncuları dünyanın neresine dağılmış olursa olsun milli takımın toplam performansıdır. Ve bitirirken aklınızda bir soru bırakalım. Bir ülkenin gayri safi milli hasılası, yani G S M H'sı, yurt içi hasılasından, yani G S Y Y H'sından çok ama çok daha yüksekse, bu bize o ülkenin şirketleri, küresel etkisi ve kendi içindeki istihdam durumu hakkında neler anlatır? Bir sonraki açıklamada görüşmek üzere.